Bir birey olması üzerinden bir ilişki kurmaya çalışıyorum aslında. Yani bütün gayem o. İşte bir baba olduğum için beni saysın, baba olduğum için benim yaptıklarımı beğensin değil. Kendi doğrularını kendisinin tercih edebileceği ya da seçebileceği bir birey olması meselesine çok odaklanmaya çalışıyorum.
Peki diyelim ki doğrusu şu oldu. Büyüdü oğlun ve kapitalist sistemin çok doğru bir sistem olduğuna inanıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Patron olmuş, işte emekçinin hakkını vermiyor diyelim.
Hı hı. Vermiyor.
Vermiyor, evet.
O!
Ve diyor ki bu çok doğru. Ben buna inanıyorum. Müdahale eder misin?
Tabii ki.
Yani onun doğrusunun doğru olmadığına inandığın zaman.
Şöyle, bir kere benim oğlum kapitalist sistem içerisinde bir patron olmuş ve işçilerin hakkını vermiyorsa birincisi ben kendisine bazı şeyleri doğru anlatamamışımdır. Burada çok ciddi bir eksiklik var. Demin kendi tercihlerini yapma cesareti göstermesini istiyorum, onun için uğraşıyorum derken sonuçta yalan söyleyecek halim yok. Her ebeveyn çocuğuna kendi doğrularını anlatır ve oradan bir yol çizmesini ister. Ama buradaki mesele şu.